Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mevlut Ulusen ile birlikte Rise of Kingdoms oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız. Rise of Kingdoms. Arkadaşlar, burada bir şey göstermiş. Beni bir araya geldi ve ülkenin doğru tabi. Türk Baba. Bunlar şey arkadaşlar, görevlerimiz arkadaşlar. Anıt var. Ondan görevleri yapıyoruz. Oyunun birazcık kasıyor, kusura bakmayın o yüzden. Şunları da al. Güzel. Buradan şeylerimiz çıkmış. Yay ustası. Güzel. Süper. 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 Evet arkadaşlar, buradan hemen yay ustasını bas. Şimdi ne diyor? Tam yükselt. Tamam, yükselt. Aynısı o zaman kışta da olur arkadaşlar. Evet, aynısı varmış zaten. Söylediğim gibi. Hemen şunu bir hızlıca geçtirmek istiyorum. Demeye kalmadı. 120 vereceğim arkadaşlar. 120 tane elmas verilir ya. Video çekiyoruz çünkü, değil mi? Hadi verdim. Evet arkadaşlar, ikinci seviye yay ustası oldu. 250 tane yay ustası oldu. Şimdi bunlar nasıl olacak? Sürekli böyle böyle mi basacağız? Şimdi ben anlamadım ki, bu yükselt diyor. Tamam, yine yükseltelim. Ha, tamam. Arkadaşlar, 1626 tane var ya, bunu yükselte yükselte buraya geçireceğiz. Onu yap diyor lan diyor bana diyor. Ben de yapıyorum o zaman, yapacak bir şey yok. En kötüsü de kılıççılar arkadaşlar. Çünkü kılıççım birazcık çok var. O yüzden çok kötü oldu bu benim için. Şunları bir alalım arkadaşlar. Göreve git dedi yanlışlıkla. Hayır, kuşatmaya basmayacağım. Evet, şu görevlerimizi de alalım arkadaşlar. 200 arkadaşlar, evet, bir kez geliyor. Tamamdır ve şunu açtım. Ne verdi?
Güzel. En azından eğitim oranımız var. Arkadaşlar bunu 100 yapmaya çalıştım çünkü 100 cevher, bir altın anahtar, büyük kutusu ve destansı komutan heykeli veriyor. Destansı komutan heykeli eğer Osmanlı'yı veya başka imparatorlukları seçtiyseniz bayağı bir işinize yarıyor arkadaşlar. O yüzden basmanızı tercih ederim. Evet. Şu anda bir savaşa gireceğim arkadaşlar. Savaşmayalım mı ya? Arkadaşlar şu anda yükselmiyor, neden bilmiyorum. Neyse, komutanlardan birisi bir şey söylemiş bize, bakalım. Ne olmuş? Arkadaşlar şu şeyi anlamıyorum. Buralarında falan bir şeyler çıkıyor ya bunların. Onları bilmiyorum yani.
Chtěl bys trochu medoviny?
Neden yapıyor?
Shoot arrow, hit arrow.
Evet arkadaşlar.
Hostis etiam preceptor est.
Evet.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Şimdi ne diyor anlamadım ki.
Bugünden itibaren bu topraklar benim adımla anılacak.
Neyse arkadaşlar. Sefere gideceğim. Güzel. Şuradan bir markete girelim arkadaşlar. Bu sefer haritasındaki markete girmeyi asla unutmayın arkadaşlar. Çünkü istediğiniz şeyleri buradan genellikle alabiliyorsunuz. Bak, burada Boudica olmalıydı. Nerede lan Boudica? Bu mu Boudica? Yok. Jean evet. Bu kim? Joan of Arc. Arkadaşlar. Hadi canım. 3 tane veriyor arkadaşlar. Şu 4700 güçlü komutan, bu kadarı biliyorsunuzdur. 4700 gücü var. O yüzden bunu alacağım. 1500 yapmam gerekiyormuş. Yaparız bir gün.
Bugün deneyeceğim arkadaşlar nasıl bir taktik uygulayabilirim diye. Bakalım. 4 kişiler. Tamam, 4 kişi olsun.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Bakın arkadaşlar. Bunlar geliyor. Savaşçının burada ne işi var? Mesela bakın söylüyorum size. Hani benim şeycilerim falan. Aa, buradalarmış lan. <laughs> Allah. Biraz şaşırmadım değil. Neyse arkadaşlar. Kılıç ustasına yarışmasına falan burada dokunmayacağım. Şunu şu sayıya indirebiliriz.